şimdi azıcık azıcık en <laughs> <laughs> <laughs>

Doğdu taksici de üzgün mü şimdi? Ne? ne de, dedi? Ha Hasan. Taksici de ha. üzgün mü? Hasan üzgün gel bakayım. Üzgün müsün Hasan? Gel Hasan. Gel. Gel Hasan ha, evet. şöyle. Gel Hasan geliyor efendim. Bülent Hanım'a bir merhaba de, de Hasan. Bülent merhaba de. Üzgünüm Hasan diye soruyor. Merhaba Bülent Hanım. Göremiyorum saçını. Ha şimdi görürsün. Bakayım bana yaklaştır. Merhaba Bülent Hanım. Üzgün müsünüz? Bu hanım kızdan ayrıldığınızda. Üzgün müsün hani bu duruma? Böyle Bu duruma üzgün değilim. Ben böyle şeyleri sevmediğim için Bülent Hanım. Ondan Eski dolayı. Evet. İkbirinize kapanırsınız. Sizin evet. tarzınız dışı olaylar. Evet evet. E üzülmeyin, üzülmeyin. Yine her şey oluşabilir. Yürekte eğer gerçek bir sevgi varsa e yine de denersiniz peki ee, oldu. Üzülmeyin diye çok söylemek istedim. Çok teşekkür istiyorum. ederim, efendim. Sağ olun. O kibar Mehmet Bey'e me me de çok yüklendim çocuğa ama o çok ben de olduğu için yüklenmek ihtiyacını hissettim. Çünkü o çocuk bu çocuk değil. Ya, teşekkür ben ederim. Ben bir daha görmeyeyim. Sakın mı evet. ki ömrü hayatında evet. bana yakışmaz. Yapmayın. Çünkü Sizin senin yüzünüzden ben ezer şıkıyorum. <laughs> E, teşekkür ederim. Bunları evet. sizden duymak çok güzel. Ben e, sizi kızdırdığım için de özür diliyorum ve evet, acil tamam. şifalar diliyorum size de. Peki sağ olun çocuğum. Teşekkür ediyorum. Peki, Peki abla. Kapatıyorum artık yoruldum. Tamam evet, halacığım teşekkür, teşekkür ediyoruz, ederiz. ederiz. Tekrar sağ ol. şifa diliyoruz Yaradan'dan. Senin için buradaki herkes <laughs> dualarını yolluyor halacığım teşekkür. sana. Sağ ol. Evet oturun evet, çocuk.